Günaydın arkadaşlar. Abla kardeş sevgisi işte böyle bir şey. Hemen yine yanına kadar sokulmuş. Allah seni. Uy, abla geldin mi kızım sen? Ablanın yanına geldin mi aşkım sen? Erva, abla nerede kızım? Abla nerede abla? Abla nerede abla? Abla nerede abla? Bugün Erva'nın aslında özel eğitimi vardı. Dün nasıl yorulduysak.
Benim de bugün okul vardı. Dolduysa.
<laughs> Olduysa evet, senin okulda kaldı. Annen dün üzerinden kamyon geçmiş gibi olmuş. Gerçekten dün çok yorulmuşum. Dünden beri kendime gelemiyorum. Ne çocuk. Çocuklarla bile gerçi zor ilgilendim.
Ben elimi yıkayayım. Daha şimdi kalktım.
Seni arıyor, seni acık sev tatlı.
Bebişim, aşkım, gülüm, çiçeğim, gözüm dur.
Ne özel eğitime gidebildik, ne Kübra'yı okula gönderebildim.
Her tarafım açılmış.
Gerçi ikisi de daha hastalar da. Ama gerçekten nasıl yorulduysam dün Erva beni sürekli kucağımdaydı, sürekli ağladı. Beni mahvetmiş dün. Erva. Erva, anneyi çok yormuşsun. Anneyi çok yormuşsun Erva. Anneyi çok yormuşsun. Yani dünkü kadar o kadar yani yoruldum hiç hatırlamıyorum epeydir. Çünkü dün sürekli kucağımızdaydı. Sürekli ağladı, sürekli ağladı. Karnı ağrıyordu büyük ihtimal. Sonradan uyudu ama yani bayağı bir yormuş bizi bugün. Dünden beri kendimize gelemedik. Karn ağrısı olduğu zaman çok kötü oluyor. Değil mi Erva? Değil mi Erva? Kaldık yine özel eğitimden bugün. Özel eğitime de gidemedik. Anneyi çok yormuşsun. Anneyi çok yormuşsun. Anneyi çok yormuşsun. Anneyi çok yormuşsun. Yaramaz kız, yaramaz kız. Yaramaz kız. Bağırsak sorunu yaşadığımız zaman gerçekten çok yoruyor. Oy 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 oy. <laughs> Büyüdün mü sen? Büyüdün mü? Büyüdün mü? Büyüdün mü? Büyüdün mü? Biraz da tabii ki stres, stres. Veya bir de stres. Oradan oraya, oradan oraya. Bir de işimizi de halledemedik.
Değil mi kızım? Değil mi kızım? Ramazan-ı Şerif'iniz de inşallah iyi gidiyordur. Vallahi teravihimi bile kılamadım yani. Allah affetsin. Yani normal namazlarımı zor eda ettim. Kur'an-ı Kerim bile okuyayım dedim. Onu bile okuyacak şeyim kalmamış yani. O kadar çok yorulmuşum.
Ben çok yorulmuşum ya.
Ha?
Ben çok yorulmuşum diyorum.
<laughs> Sen mi yoruldun, ben mi yoruldum? <laughs> En çok ben yorulmuşum. Evet, hep bu kızın yüzünden. Dün akşama kadar kucağımda dolaştırdım bunu. Bugün hiç kollarım hiç kalkmıyor. Allah'ım yarabbim, ne yapacağız? Bugün kim bakacak sana?
Gösteriyor bak.
Abla bakar. Hadi sen yanına git.
Ya böyle şey.
Biraz sen yanına git de seni şey yapsın.
Aşkım.
Ha, sev biraz.
Gülüm.
Seni istiyor. Vallahi.
Çiçeğim. Gel bebeğim.
Hey, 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 hey.
Bakalım geliyorum yanıma. Uyuyormuş gibi.
Zaten yanında sen o.
<laughs> Biraz uzaktan gideyim.
O kadar uzaklaşma. <laughs>
Geliyor, geliyor.
Abla nerede kızım? Hani abla? Erva, hani abla nerede? Ay, benim kızım da çok hasta. Dün bir de yani Covid testi verdik. O da negatif çıkmış. O da bir şey yok. Her seferinde yani çocuklar hasta olsa her seferinde bir test vermek zorundayız yani. Doktorun insafına kalmış bir şey. Bazıları yaptırmıyor da Allah'tan bir ilaç yazdı da biraz iyi dedim. Akşam en azından biraz uyudu. Hadi git kızım. Hadi git kızım, ablaya git aşkım hadi. Hadi.
Anne kendisi ittiriyor o ayaklarını.
Kameramızı da durmuş.
Anladın mı şimdi ben? Geldim tamam ya. Tamam. Sen çok gelemeyeceksin. Ben seni yormuyorum. Tamam mı? Sabah sabah yormuyorum seni. Sen aç mısın?
Acıktınız, acıktınız.
Ben çok açım.
Evet.
Aşkım.
Anneniz bir şey yapacak halde kalmamış vallahi.
Yapacaksın, öyle bir şey yok.
<laughs> Yok, kendiniz yapın ha.
En kızıma. Evet.
Bugün hiç ben...
Ben nasıl yapayım?
Yaparsın sen, yaparsın.
Yok, yapamam ki.
Yaparsın, yaparsın.
Yapamam. Ablam da şey, büyük ablam da şey yapıyor yani.
Ablan da dün korku evine gitti. O da oralarda bayağı bir yorulmuş.
<laughs>
İyi korkmuş ha, onun tabutun içine falan koymuşlar.
Biliyorum anne o, o koku evini.
Anlattı mı sana?
Aa,
İyi olmuş, onu şey de yapmışlar bir de yani. E, bir de kelepçe melepçe takmışlar. Kolunu <laughs> bayağı bir zorlamış, kötü olmuş. <laughs> Anlatıyor akşam da.
Evet. Evet öyle.
Yarım saate yakın kalmış.
Çok korkmuş değil mi?
Çok korkmuş, iyi olmuş.
Rüyasına girmiştir şimdi.
O da hiç sabaha kadar hiç şey yapmadan, kımıldamadan uyudu yani. Ablalar nerede aşkım? Hani ablan senin? Hani Kübra ablası neredeymiş benim kızımın Kübra ablası?
Tek tabuta mı koymuşlar?
Ee, sonra arkadaşları şifreyi bulacağım diye be- beklemiş orada yarım saat.
Tabut nasıl oluyor?
Korkudan artık <laughs> elleri bir, bir şekilde kaldı diye anlatıyordu. Çok komik diyor.
Tabut nasıl biliyor musun? Tabut...
Sen onları mı izliyorsun?
Aa, biliyorum tek.
Tabii tabii tabii. Sen onları izliyorsun, ondan korkuyorsun.
İzlemiyorum ki.
Bu telefonu bir daha alamazsın.
İzlemiyorum ki. İzlemiyorum ki.
Bana yalan söyleme.
Yalan söylemiyorum anne. Tek biliyorum.
Hmm.
Çünkü korku evi öyle bir şeydir.
Hmm, tabii tabii. Karanlıktaymış içi yani, çok karanlıkmış.
Onu bilmiyorum.
Karanlık şeyde yapmışlar. Hiç ışık yok dedi.
Tabut nasıl bir şey anne?
Tabut insanlar içine konulan bir şey.
Hı, anladım.
Daha sen konuşurken için çekiyor.
Gel, gel kızım. Korkmuş mu bari iyi?
Oo, korkmaz mı? <laughs> Çünkü orada ona bir de korku videoları herhalde atıyorlarmış. Sonra bir de koluna kelepçe takmışlar. Kelepçe yeri bile bayağı bir şey yapmış.
Hı.
Acımış. Kendi kendine korkuyor, şey yapıyor.
Neden Rümeysa ablamı seçmişler ki?
İşte orada bir tane kurban seçiyorlarmış. O da onu seçmişler. Tam da <laughs> kurban. Çok güldüm ama.
Ablam bari beni neden yapıyorsun dedim mi?
Çok güldüm ha.
<laughs>
Ha. Ya sen niye gülüyorsun? Sen niye gülüyorsun? Abla senin, abla senin parmaklarını mı yemiyor?
Arkadaşları kurtarmış mı?
Kurtarmışlar ama iş işten geçmiş yani. Bayağı bir korkmuş.
Kilidi açmayı başarmışlar mı?
Ay bir kız. Ay seni özlemiş bu, özlemiş.
Kilidi açmayı başarmışlar mı?
Açmadan o çıkmış zaten. Orada kilidi açmış. Kendisi çıkmış ama yine de oradan o korkuyla kalmış orada, çıkamamış. <laughs> Ay.
Bu nasıl bir şey?
Bu nasıl bir şey ya?
Delilik bence.
Hı?
Delilik. Hem paran gidiyor hem bir de kendini korkutuyorsun maalesef.
<laughs>
Delilik bence.
Arkadaşı istemiş. İyi kurtarmışlar mı onu bari? Kaç saatti?
Onlar bunu şifreyi buluncaya kadar zaten şey yapmış, çözmüş ama onlar en son bulmuşlar ama tabii ki.
Kalkamamış bayandı.
Özür. Kalkamam.
Kilidi nasıl çözmüş?
Bilmiyorum, o kadar ablana sorarsın artık. O heyecanlı heyecanlı anlatıyordu canım. Ay yerim ben sizi. Oy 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 oy.
Çok güzel bu.
<laughs> Allah Erva.
Ben sabah kahvaltım bu benim. Ama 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 ama.
Öyle mi? Hadi ye bakalım sabah kahvaltısını.
Öbür kedi nerede?
O da seni yese siz doyun, ben de kurtulayım.
Ama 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 ama. Ama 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 ama. Ama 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 ama. Ama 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 ama.
Yedi mi abla seni kızım?
Ama ama ama.
Abla seni yedi mi?
Ya dışında.
Tamam. Hadi bakalım, videomuz çok çekti.
Ben doydum.
Hayırlı Ramazanlar deyin, hayırlı günler deyin.
Bunlar dışıdı.
Oruçlarınız kabul olsun diye bakın, çocuk duası kabul olur. Hadi yavrum. İbadetleriniz ve oruçlarınız kabul.
Sen oruç tutuyor mu? Tutuyor. Ben tutmuyorum. Ervan'ı biz tutmuyoruz.
Allah herkesin ibadetlerini kabul etsin. Duaları kabul etsin. Ramazan şerefesiyle hayırlı uğurlu olsun inşallah. Allah'a emanet olun. El sallayın bakayım.